Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün muhteşem bir gün, Güner İşçiye çalışanlar Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem kareler geldi. Kızımızın muhteşem giyimi, muhteşem tarzı yine yine damgasını vurmuş oldu. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'nun bu muhteşem görüntülerini görmek istiyorsanız lütfen videomu izleyin, kanalıma abone olun. Kızımız muhteşem bir röportajı da var haftaya. Kanalımda o röportajı hiç gören siz görmek istiyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olun. Evet, kızımızın bu muhteşem görüntüleri yine size gündemi en çok konuşulanlarından olacak. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'ndan güzel kareler benim kanalımda. Gözünüz kulağınız magazin turunda olsun. İyi seyirler.